Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de söyle, bir merhaba de. Bir merhaba de. <laughs> Ne yapıyoruz annem bugün?
Bugün babam kuş evi aldı. Kuş hazırlıkları yapacağız.
Neden?
Çünkü babam kuş alacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Evimize kuş almaya karar verdik.
Bakacağım.
Değil mi annem?
Evet.
Ama önce bir yuvasını yapalım dedik.
Kuş anne.
Yuvası olmadan kuş eve gelmesin dedik.
Kuş.
Heh, koyayım. Koyayım da bak hadi.
Hadi artık bir an önce kırmak istiyorum.
Meraklı seni. Neymiş bu annem?
Kuş. Bak.
Sen de söyle, ney bu?
Kuş.
Kuş.
Bak şunun arkasında bir şey var tavşan gibi.
Tamam.
Arkasında.
Açalım mı?
Açalım. Açalım.
Açalım.
Ay.
Bunu çok merak ediyorduk zaten. Görüyorduk sürekli, değil mi?
Şunun arkasında bir şey var.
Dün de bir dışarı çıktık, Özdilek'e gittik. Çay içmeye, dondurma yemeye.
Anne.
Orada yine gördük, Defne'nin hiç haberi yoktu. Defne'ye bir sürpriz olsun hem dedik. Hem de kuşumuza yuva olsun dedik.
Anne bak. Burada sanki yol gibi bir şey var.
Heh. Aynen, orada da yapılışı var işte aşkım. Yapılışını da tarif ediyor. Bakın burada. Südor'un maket kuş evi.
Maket mi?
Almak isteyenler olursa. Sokak kuşları için de kullanılabilir. Balkonunuza koyarsınız. Yuvasız kuşlar gelirler değil mi?
Evet.
Yağmurdan, sıcaktan korunurlar.
Hadi buraya. Buraya.
Aha, iki parça çıktı. Gel sen böyle. Sen böyle gel.
Başka?
Oradan cici kuşa bak sen.
Başka anne?
Tamam mı? İki parça işte.
Başka bir daha.
Şunları çıkaracağız. Hı, sen de onları çıkar.
Öyle çıkıyor mu?
Aynen tabii. Bunlar parça parça çıkıyor. Cici kuş.
Anne.
Olmadı mı? Biraz sert sanki.
Anne.
Bu birinci parçamız.
Evet. Yırtılacağından bile korkuyorum.
Efendim annem.
Biliyor musun anne?
Evet kuzum, o cici kuş annem.
Anne biliyor musun? Yırtılacağından korkuyorum.
Kız yırtılmaz. Tahta bu.
Anne.
Efendim annem.
Bu.
Evet, o cici kuş.
Anne sen bunu yapsan.
Burada da yapılışı var. Nasıl yapılacağı.
Sen bunu yapar mısın? Bunu ben yapayım.
Yaparım bebeğim. Al, al kuzum.
Değiştirelim.
Heh, değiştirelim.
Şu tarafa da mı çıkacak?
İkinci parçamız.
Bu tarafına.
Defne bayağı da parçalıymış kız bu.
Bakacağım. Tabii.
İnşallah altından kalkabiliriz.
Bakacağım. Bunu yapamadım.
Dur, onu vereceğim şimdi sana ben. Önce parçalara ayıralım.
Bunu bakacağım.
Heh. Onu da mı yapamadın? Olmadı mı?
Olacak gibi.
Hı.
Bebek çocuğu.
Hı. Al, bu da senin olsun.
Zor zor.
Sana çerçeve olsun.
Şöyle hemen kırılacak.
<laughs>
Hemen kırılacak gibiymiş.
Yok kız, kırılmaz.
Hemen kırılacak gibi.
Tahta ya bu, ahşap. Hı?
Hı? Bak bunu burada bir daha bir şey var.
Karton değil ki. Heh, orayı da çıkarıyoruz.
Bu da boş çerçeve. O da Gökçe'nin.
Aa, burada.
Gördün mü? Bunlar senin, tamam mı?
Bu kapısı mı olacak? Hadi, hadi artık.
Bilmiyorum neresi olacak. Bakacağız.
Hadi başlayalım.
Bunun ortası da çıkıyor bebeğim.
Ben çıkaramadım.
Neden?
Kırılacak zannettim.
Ya kırılmaz. Niye kırılsın?
Anne bu ne için?
O kuşun konduğu şu ön taraf var ya, orası sanırım Defne. Şurası. Gördün mü?
Ha.
Şimdi şöyle bir çevirelim kağıdımızı. Nasıl yapıldığına bakalım. Sen şöyle gelsene bebeğim. Sen şöyle otur. Heh, otur öyle. Otur yerde bak. Yerde bak bakalım neymiş onlar. Bizi rahatsız edip duruyor. Değil mi annem?
Ha.
Şimdi bak Defne, önce duvarlarını koyun diyor yan yana.
Evet, duvarlar bunlar olur.
Şu birinci duvar.
Evet, o birinci.
Ha, ben yardım edeyim sana.
Başka çatısı.
Bu değil.
İşte.
Ne buldun sen bakayım?
Bak bu. Bu.
Hı, aynen. Aferin kız sana.
Sonra da bu.
Benden çabuk buldun.
Sonra da bu.
Onu altına tabana koyacağız. Başka şu kuşlu vardı bir tane. Şu ve şu. Heh. Tut bakayım şunu sen, kuşluyu. Kuşlu o değil mi? Doğru.
Kuşlu kuşlu.
Hı. Bunları da böyle kenarlarına takacağız.
Nasılmış?
Şöyle takma yerleri var işte ya. Dur, bu ters oldu. Aa, ters düz de varmış sanırım.
Bu.
Ha, şöyle şöyle Defne.
Böyle mi? Kuşu içine mi gelecekmiş?
Dur bakayım.
Kuşu içine mi gelecek?
Kuş dışına gelecek ya. İçine niye gelsin? Ha, getir bakayım.
Nasıl?
Ay, takılmadı kız.
Böyle mi? Nasıl?
Ne bileyim ben, deniyorum işte. Acaba şunu mu ters koyduk Defne? Ha. O zaman tavanın üstüne koyalım biz bunları.
Anlamadım ya. Hadi bebek
Daha kolay olur. Şöyle.
Anne.
Hı, efendim. Bak daha kolay oldu, gördün mü?
Bebek Evet.
Anne.
Şunu da koyalım.
Ne kızım, anlamadım.
Bunu da ben koymak istiyorum.
Bebek. Dur bebeğim, tamam.
Bebek çocuk.
Getir koy bakayım sen. Hayır.
Cici bu.
Onun karşısında düz olacak şu. Heh, şunu koy. Şunu koy önce.
Ne?
Şunu. Heh. Heh, şimdi bu. Getir bakayım.
Ha, öyle mi?
Hı.
Onu şu sonra şunu şöyle mi takacağız?
Dur tut bakayım. Takamadım, bekle. Bekle bir dakika. Heh, tamam.
Ha anne, şunlar galiba yan yana.
Şimdi oldu. Şimdi sağlam oldu. Getir.
Allah.
Hı. Getir bakayım.
Ya ben yapamadım. Şu, acaba şu ne için anneciğim?
Ya sen niye yapamadın ya? Ne için annem? Bir dakika.
Bu buradaki.
O da penceresi işte. Dur bakayım, onu koyacağız birazdan.
O Pencere sana alacak anne.
O fazla da olabilir Defne, bilmiyorum ki. Salıncak, salıncak da alalım içine kızım, tamam.
Ay arkadaşlar çok heyecanlıyım. Kuşumuza ev yapacağız.
Evet.
Acaba nasıl bir ev olacak?
Hadi bakalım.
Çok merak ettim doğrusu.
Şimdi Defne, bunlar çatı.
Evet.
Çatıları buldum.
Ha, onlar çatıları ben yapayım.
İşte şunlar çatılar. Hadi bir dene bakalım.
Böyle mi?
Aynen öyle tabii ki. Aynı şeyi yapıyorduk ya Niloya'nın evine. Onlar gibi işte. Ay ters yapmaya çalışıyormuşuz Defne.
Evet.
Aynen, o yüzden girmedi az önce.
Ben yapacağım.
Sen de hiç uyarmıyorsun kızım. Anneciğim o çatılar aşağıya gelecek demiyorsun.
Bilemedim. Ben de bilemedim. Ama şu olan nereye takılacak?
He? Kuş evimizin büyük kısmı tamamlandı anneciğim.
Evet.
Bak, bu ön tarafı kuşlar buradan girip çıkacak.
Evet.
Bunu buraya takacağız.
Evet.
Onu oraya sen takar mısın bebeğim?
Evet.
Heh.
Biraz zor takılıyorlar.
Hadi bir dene bakalım. Ters çevir bir de belki öyle girer.
Tamam.
Yine mi olmadı? Deneyeyim mi ben?
Sen bir dene bakayım.
Ver bakayım. Biraz böyle hakikaten zormuş. Ha, gördün mü?
Evet, zor.
Tık diye takıldı. Şimdi önce ne yaptık?
Evet.
Bir anlat bakayım.
Evet.
Ne yaptık önce? Önce tabanını koyduk.
Evet.
Ondan sonra duvarlarını koyduk. 4 tane duvarını.
Evet. Hı.
İşte burada tarifi var zaten. Gördünüz mü?
Evet.
Evet. <laughs> Sonra şimdi en son çatısını da koyalım.
Evet.
Defne, bunu evimizde mi kullanacağız annem?
Hı. Evet, kuş alalım da.
Ne dersin?
Kuş alalım bence.
Kuş mu alalım yoksa balkona koyalım da, balkonda saksımız var ya.
Hı.
Saksımıza koyalım da oradaki dışarıdaki kuşlar mı gelsinler?
Bence kuş alalım.
Kuş alalım.
Evet.
Ama yazık onlara da. Bizim kombinin üstüne gelip gelip konuyorlar, oraya yuva yaptılar.
Hı.
Yavruları bile oldu. O yavruları düşünsene bunun içine girdiğini.
Hı. Hı.
Yağmurdan da korunurlar. Güneşten de.
O zaman balkona koyalım.
Biz biraz kendi aramızda konuştuk. Biz bu evi balkona koymaya karar verdik. Ama önce bir boyamamız gerekecek sanırım.
Evet.
Tamam mı? Güzel bir ahşap boyama alalım. Şöyle kuşu da renkli renkli boyayalım. Çatısını renkli boyayalım ki kuşların da dikkatini çeksin. Gelsinler, değil mi?
Evet.
Bir bakın. Resimdekinin aynısı oldu. Bakın. Çok tatlı oldu. Defne, ben bunu çok beğendim kız.
Ben de.
Değil mi? Bak.
Ben de. Şimdi evet.
Alıp bakmak ister misin? Al hadi. Sağlam şöyle, korkma. Kağıt gibi değil yani. Hemen bozulmaz, tamam mı?
İçi karanlık.
Çok tatlı değil mi?
Burada uyuyabilirler de.
Ay evet, içi de karanlık ama gündüz herhalde aydınlık olacak içi. Değil mi? Bence aydınlık olur içi.
Evet.
Bir şey olmaz.
Kuşların içine belki ampul de koyabiliriz.
Yapar mıyız?
Bence de yaparız.
Rahatsız olmazlar mı?
Yo, niye rahatsız olsunlar ki? Hem ısınır da. Kış geliyor şimdi değil mi?
Hı hı.
Çok tatlı olur. Şey baksana, o parti lambalarından vardı ya hani.
Hı.
Öyle küçük küçük lamba da konabilir içine.
Hı.
Bence güzel olur.
Evet. Evet.
Değil mi? Tamam mı?
Evet.
Bitti mi kuş evimiz?
Bitti.
Biz kuş evimizi tamamladık. Balkona koymaya karar verdik. Dışarıdaki sokak kuşları için, değil mi?
Evet.
Evimize de kafes alacağız dedik artık.
Evet.
Tamam mı?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve kuş evimizi tamamladık. Şimdi bunu balkona koyup kuşlarımıza yuva yaptık. Sokak kuşlarımıza.
Kuşlarımız hem soğuktan hem sıcaktan korunsunlar diye.
Evet.
Bence çok güzel oldu.
Evet.
Bir sonraki videomuzda da bunun boyamasını çekeriz, tamam mı?
Evet.
Boyamasını da yaparız. Renklerine sen karar verirsin.
Hı hı.
Kendin boyarsın. Tamam mı?
Ben kırmızıyla mor boyamak istiyorum.
Olur. Hangisini istiyorsan kırmızıyla mora boyayacağız biz bu evi.
Evet.
Tamam mı?
Hı.
O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, görüşürüz.